Sevgili izleyiciler merhaba. Bugün ayrı bir konuyla sizin önünüzdeyiz. Bugün aslında teslis olayına bakacağız. Yani tevhid var biliyorsunuz, teslis olayı var. Ee, Tevrat, Zebur, İncil'de üç demez veya o teslisten bahsetmez. Ama Tanrı'yı anlatırken kesinlikle çoğul anlattığını görüyoruz. Mesela der ki gelin inelim veyahut biz böyle yarattık der. O biz saygıdan kaynaklı biz değildir. Kendisini baba, oğul ve kutsal ruh olarak resmeder. Peki nasıl olur? Yani Hristiyanlar üç Allah'a mı inanıyor? Kesinlikle üç Allah'a inanmıyoruz. Biz tek Allah'a inanıyoruz. Kutsal kitabımızın başından sonuna kadar Tanrı tektir der. Ondan başkası yoktur. Yeşaya elli üçüncü bölüm, elli ikinci bölüm, elli dördüncü devamlı bunun üzerinde sıralar. birinci Timoteos'ta geçer. E, Tanrı tektir. E, insanlar arasında tek bir aracı vardır. Hep teklikten bahseder. Ve Yakup bölümünde diyor ki sen Tanrı'ya inanıyorsun, onun tek olduğuna inanıyorsun, iyi ediyorsun der. Yani tektir. Buradan okumak istiyorum. Diyor ki Yeşaya kırk üçüncü bölüm onuncu ayet. Benim o olduğumu anlayasınız. Benden önce bir Tanrı olmadı, benden sonra da olmayacak. Ben yalnız ben Rabbim. Benden başka kurtarıcı yoktur. Devam eder. Ben tekim. Başkasını bilmiyorum der. Yani o tektir. Peki nasıl olur da o zaman biz kutsal ruha Allah deriz? Veyahut İsa Mesih'e Allah deriz. Evet doğrudur, biz Allah diyoruz. Ama şöyle bir şey düşünün. Allah'ın sözü, bak biz ne diyoruz? İlahi kitaplar. Allah'ın kendisi nedir? İlahtır. O zaman o kitabı da ilahtır. Yani o zaman biz Mesih'in kendisini Allah'ın vahyisinin beden almış hali olarak imanla kabul ediyoruz. Peki Hristiyanlar mı bunu kabul ediyor? Evet. Peki neye dayanarak kabul ediyor? İncil'e göre. Yuhanna İncil'i birinci ayete baktığınızda diyor başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı'yla birlikteydi ve söz Tanrı'ydı diyor. on dördüncü ayette yani bir, Yuhanna birinci bölüm on dördüncü ayette diyor ki söz insan olup aramızda yaşadı. O zaman sizin sözünüz sizsiniz. Mesela siz beni Erzurum'dan veyahut Antalya'dan veyahut e, Antakya'dan aradınız. Ben size latifeli bir şekilde cevap da versem, yüzünüze de kapatsam sizsiniz. Yani o zaman sizin sesiniz sizin özünüzdür. O zaman Allah'ın sesi Allah'ın özüdür. O zaman Allah'ın sesi Meryem'in rahminde beden alıyor, şekil alıyor, kişilik alıyor. Onun bir özü vardır. Onun için kutsal kitaba baktığımızda mesela Musa'ya, şeriatına baktığımızda veya Hezekiel'e baktığımızda veya herhangi bir peygamberin yazılarına baktığımızda peygamber şunu der. Rab bana dedi ki.
Rab şunu söyledi. Rab bana emretti der. Hazreti Musa ve Hezekiel, İlyas hep bunu söyler. Ama İsa Mesih ben size derim ki der. Mesela Matta beşinci bölüme baktığınızda zina etmenin dediğini duydunuz. Bu nerede yazıyor? Tevrat'ta. Ama ben size diyorum ki bir kadına şehvetle bakan her adam yüreğinde o kadınla zina etmiş sayılır diyor. Ama ben size diyorum ki sen kimsin? Peygamber olamazsın. Çünkü ben size diyorum. Sen Allah Allah'ın yerine konuşamazsın. O zaman Allah'ın yerine konuşan kimdir? Vahiyinin kendisidir. Ha şunu düşünebilirsiniz. O zaman peygamberler de mi öyledir? Hayır. Peygamber vahiyi alandır. İsa Mesih vahiyinin ta kendisidir. Onun için kutsal ruh nedir peki? Kutsal ruh da kesinlikle Rab'dir. O zaman İsa Mesih'e iman ettiğimizde kutsal ruh bize geliyor ve kutsal ruh Tanrı iradesini hem benimsememizi hem de icraya zorlar bizi. Evet doğrudur. Allah'ın kendisi tektir ama üç şekilde kendisini insanlara açıklamıştır. Yani dediğim gibi kutsal kitap, baştan da başka bir programda söylemiştim. Kutsal kitap birbirini yorumlar. Yani Hristiyanlar İncil'den, Tevrat'tan ve peygamberlerin yazılarından, Zebur'dan bu anlayışı alır. Hristiyanlar böyle kabul ediyor diye söylediğimizde aslında tam oturmaz. Hristiyanlar kutsal kitapta böyle görüyorlar. Kutsal kitap bunu söyler. Dediğim gibi baştan onu söyledim. Tanrı teslis olayıyla açıkladım demez. Üçlükte açıkladım demez. Bunu söylemez. Ama İsa Mesih'in Rabligi, Kutsal Ruh'un Rabligi ve Yahve'nin Rabligi açıkça kutsal kitapta çok bariz bir şekilde yazar. Biz de onu imanla kabul ederiz. Evet sevgili izleyiciler, bugün de bu programın sonuna geldik. Ee, abone olmaktan gerçekten geri durmayın. Sizden ricamız, bir de sorularınız varsa o sorulara göre program yapabilmemiz için bizi yönlendirin. Saygılar.
Free audio post-production by Auphonic dot com.